Gider. Mahkemede boynumuz kıldan incedir. Ne karar verirse o karara biz uyarız. Biz burada şunu diyoruz. Şu koltukta kim oturursa otursun, hangi partiye mensup olursa olsun, hangi fikre mensup olursa olsun, hangi inanca mensup olursa olsun, biz Cumhur İttifakı olarak ilk gün söyledik, son günde söyleyeceğiz. Şehit Kemil, Kamil halkının faydasına olan, Şehit Kamil halkının refah düzeyini daha yükseltecek tüm projelerde biz varız. Biz doğruya doğru deriz, yanlışa yanlış deriz. Biz bir şahıs için, bir parti için, bir kişi için yanlışa doğru, doğruya yanlış demeyiz. Bu bizim kitabımızda yazmıyor. Bizi AK Parti grubu olarak, Cumhur İttifakı olarak, Cumhur İttifakı olarak bizi bu tartışmaların lütfen içine koymayın. Burada biz tartışıyorsak doğrusu buydu. Biz dedik meclisi açalım. Mecliste arkadaşlar herkes konuşsun. Biz de konuşalım. Nizamettin abimiz bizim için değerlidir dedik. Nizamettin abi de oylamaları yapılsın. Bu meclisi erteleyelim. Şu anda Hatip burada diyor ki geçen meclis tutanağı diyor işte Mart meclisinde okun Nisan meclis, e, Nisan e, Nisan yedi Nisan'daki meclis şeyinde diyor tutanak ikincisinde tutanak okunmadı Mart ayının tutanağı. Mart ayının tutanağı ikinci Nisan yedi Nisan'daki mecliste okundu ve bugün hepinize gönderildi. Ama şu anda o meclis tutanağı bu mecliste okunup oylanmadığı için bu meclisin aslında geçerliliği yok. Biz yine diyoruz, biz mahkemeye gidip mecliste aldığımız bilerek veya bilmeyerek, biz bilerek bir yanlış yapmayız. Bilmeyerek yaptığımız bir yanlışı hukukçular var. O hukukçular mahkemeye başvurur. Mahkeme bize ne karar verirse biz o karara uymak zorundayız. Ama burada illa benim dediğim olsun, benim söylediğim olsun diye demeyiz. Bizim burada şu anda belediye başkanımız, bağımsız bir belediye başkanı. Biz AK Parti grubu adına ben konuşuyorum, Cumhur İttifakı'nın adına konuşuyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sizi çok yorduk. Çok kafa şişirdik. Çok özür dilerim. Hiç bunlara gerek yok. Keşke şu anda biz Şehit Kamil'de projeleri konuşsak, Şehit Kamil halkına yapacağımız hizmetleri konuşsak. Keşke biz şu anda Şehit Kamil'e nasıl Şehit Kamil'i çok güzel bir ilçe haline getiririz onları konuşsak. Ama bunlar bizim için üzüntü verici. Biliyorum hepiniz sıkılıyorsunuz. Bir an önce kesin de gidelim diyorsunuz. Başkanım teşekkür ederim. Siz e, şöyle söyleyeyim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Evet, buyurun.
Bu, bu mecliste meclis gündemini de konuşup meclis gündemini de oylatalım. Gündemdeki şeyleri konuşalım.
Ben başkan müsaade ederseniz müs- müsaade ederseniz bir açıklama yapayım.
Meclisimizi bitirelim gidelim. Şimdi özellikle de başkanım şunu söyleyeyim. Evet.
Az önce arkadaşlar çıkarken biz de beraber çıktık. E, meclis arkadaşlarımızla beraber çıkacaktık. Fakat burada bize bir görev verildi. E, divan başkanlığı ve katipliği. Ben e, on beş dakika önce kapatıp ayrılacaktık salondan. Fakat size saygımızdan dolayı bir konuşma istediniz. Sizin konuşmanızı dinleyip öyle e, günde e, meclisimizi kapatalım.
Kapatıyorum ben meclisi ve ayrılıyorum.
Başkanım şöyle söyleyeyim, sana saygı duyuyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Normalde e, bu yasal değil. Yani meclis üyeleri salondayken ve gündem maddeleri varken gündem maddelerinin oylanmaması, meclisin kapatılması yasaya uygun değil. Ama arkadaşlarım da uygun görürse Nizamettin abiye bir saygı duyuyoruz.
Bunu bunu iki, iki bir yarına uygun göreceğiniz bir tarihe ve saat
Kapa Yok, yarına değil, bir Mayıs ayına erteleyelim.
nasıl isterseniz bir erteleyelim, daha rahat olur.
Mayıs, Mayıs'ın kaçı? Ali Bey Mayıs'ın kaçı?
Daha hep beraber oy birliğiyle.
beş Mayıs, beş Mayıs saat on altıya ertelerseniz başkanım.
Tamam, olur. on, on altı.
Söyleyin. beş Mayıs sıfır beş sıfır beş.
Evet. İkinci e, oturumumuz beş Mayıs saat on altıya ertelenmiştir, e, ertelenmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ. Nasıl ikinci oturum değil? Bizim Mayıs ayı meclisim, meclis toplantımız beş Mayıs saat on altıya on altıda yapılacaktır diyeceğiz, bitti. Meclisi kapatıyoruz.
Yani şu anda meclisi kapatıyoruz.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Tamam.
Ya yapın artık.
İbrahim abi konuşsun ya. Bırak Hakan abi konuşsun.
Ya siz...
Evet.
Arkadaşım bakın şimdi burada bugün bir sıkıntı yaşıyoruz hepimiz.
Başkanım, başkanım tüm
Bunu, bu meclisi iki gün sonra, bu bugünkü meclisi, bugün ikinci Nisan'ın ikinci meclisini.
hayır, hayır artık Mayıs ayını erteleyelim. Yani bugün
Başkanım,
Hayır,
yapmayacaksa yoksa şimdi
başkanım
Mayıs'ın zaten
oylarız.
Mayıs'ı erteleyemeyiz başkanım.
başka, müsaade edin.
Bu meclis oturumunun yapılması lazım.
Başkan bu meclisi kapatıyor zaten. Başkanım diyor ki, başkanım meclisi, meclisi, başkanım, başkan meclisi şöyle kapatır mısınız?
Murat Bey, Murat Bey, bakın Mayıs ayı zaten bizim
Yani ben size yanlış anlamayın da e, olay şey. Meclisteki tüm gündem maddeleri, imar çalışmaları devam ettikten sonra meclisi kapatıyorum. beş Mayıs saat on altıda meclisi, Mayıs toplantımızı beş Mayıs saat on altıda yapmak üzere kapatıyorum.
ben ben bu meclisi şu anda kapatıyorum. Bu meclisi, yani Nisan ayının ikinci meclisini iki gün erteleyelim diyorum.
Hayır, ikili yarın bitiyor. Cuma beş gün içinde karar ver. Bunu yapacağınıza o zaman biz burada oylarız kararları. Daha karmaşık bir hal alırız. Biz Mayıs'a ertelemeyecekseniz biz burada oyla, tüm gündem maddelerini oylayacağız. Siz mahkemeye gider sizin Cumhuriyet Halk Partisi veya başka.
Ya bilmiyorum nasıl karar verirseniz, ben benim takdirim sizinle de burada bir mutabakatımız var. Ben bu az önce yirmi dakika önce bu meclisi kapatacaktım. Arkadaşlara uyuyacaktık, çıkacaktık fakat siz konuşacağım diye ben kapatmadım. Sırf size bıraktım mikrofonu. Tamam Aybüke Hanım, ben.
Tamam arkadaşlar, bu, mutabakatımız var. beş Mayıs saat on altıya da tekrar buluşmak üzere meclisi kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.